Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir fikirle, işinize yarayacak bir bilgiyle karşınızdayım. Kazaklar e, elektriklenme yaptığında vücudumuza, elimize aldığımızda hatta e, bir titreme yapıyor, elektrik çarpar oluyor. Yıkama şekline dikkat edersek gayet basit aslında çözüm yolu. Bir e, çatal iğne alıp giysimizi giyindiğimizde görünmeyecek şekilde içerisine iğneyi takabiliriz. Bir diğeri de alüminyum folyoyu küçük bir parça alıp top haline getirelim. Yıkayacağımız zaman kazakları makinenin içerisine atalım. Onunla birlikte yıkansınlar. Hiç elektriklenme yapmadığını göreceksiniz. Makineye çamaşırları bu şekilde atıp yıkandıklarında. Umarım bu bilgi hoşunuza gitti, işinize yarar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda, bilgilerde, fikirlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.